İtalya'nın Trablusgarp'ı işgaliyle birlikte bu işgali Osmanlı coğrafyasına ve yurt dışına duyurmak için Trablusgarp'a giden Tanin gazetesinin bir avuç gözü pek ve genç muhabirleri. Bir de Şerif Bey var tabi. Evet, mesleğine öyle sevdalı bir muhabirdi ki Şerif Bey, Trablusgarp'a gidebilmek için binlerce kilometreyi aşmış, günlerce, gecelerce durmadan yol kat etmiş. İngiliz kontrolündeki Mısır limanına gelmiş. Buradan da bir başka Osmanlı gazetecisinin yardımıyla İngilizlerden vize almış ve yeniden çöllere düşerek Trablusgarp'a varmış. Trablusgarp'a giden bu gazeteci Şerif Bey'i aslında hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Gelin hikayenin en başına dönelim. Avrupalı büyük devletlerden geri kaldığını ve halihazırda bölünen Osmanlı'dan pay alamadığını düşünen İtalyanlar Eylül bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'a saldırdılar. İtalyan saldırısı başladığında Trablusgarp topraklarında sadece iki bin dört yüz elli kişilik Türk askeri bulunuyordu. Savaş ilanından sonra hiç kimse güçlü, modern ve sayıları yüz bini aşan İtalyan birlikleri karşısında Türklere başarı şansı tanımıyordu. Trablusgarp'ta bulunan kuvvetlerin çok büyük bir bölümü Şeyh İdris ayaklanmasını bastırmak üzere Yemen'e gönderilmişti. İki bağımsız süvari alayı dağıtılmış, top ve tüfekler eskidikleri gerekçesiyle İstanbul'a götürülmüş, ancak yerlerine yeni silahlar gönderilmemişti. Yani kısaca İtalyanların Trablusgarp'ı kolayca işgali için tüm şartlar uygundu. Bu şartları dikkate alan siyasi ve askeri çevreler Trablusgarp'ı savunmanın imkansız olduğunu düşünüyorlardı. Hatta Osmanlı hükümeti de aynı düşüncede olduğu için İtalyanları savaştan vazgeçirtip Trablusgarp'ı uygun şartlarda vermenin yollarını arıyordu. Uzak da olsa vatanın bir parçasının işgale uğraması idealist genç Türk subayları arasında büyük bir yankı yarattı. Subaylar arasında Trablusgarp'ı İtalyanlara karşı gerilla savaşı ile savunmak fikri kulaktan kulağa yayılıyordu. Bunun için öncelikle Trablusgarp'a ulaşmak gerekiyordu. Fakat hükümetten umdukları desteği göremiyorlardı. Direnişin devamını isteyen Harbiye Nazırı, İtalya ile resmen savaşılmadığı için bu sorumluluğu almak istemiyordu. Ancak gönüllü olarak direnişe katılmak isteyen subayların arasında Mustafa Kemal, Enver Bey, Ali Fethi Bey, Süleyman Bey ve onlarla aynı duyguyu paylaşan yüzlerce genç subay vardı. Hepsi de cepheye ulaşabilmenin hesaplarını yapıyordu. Deniz yoluyla gitmeleri imkansız görünüyordu. Karayoluyla Mısır ve Tunus üzerinden gitmeyi düşündüler.
İngiliz ve Fransızların geçmelerine izin vermeyecekleri ihtimali de gözden uzak tutulmuyordu. Yakalanma ihtimaline karşı topluca değil de küçük gruplar halinde yola çıkılacaktı. Ekim bin dokuz yüz on birde Mustafa Kemal beraberinde Yakup Cemil Bey ve bir grup arkadaşıyla Mısır üzerinden Trablusgarp'a gitmek üzere yola çıktılar. İhtiyaçları olan parayı temin etmek için İttihat ve Terakki Genel Merkezi'ne müracaat etmişler fakat tek kuruş alamadan elleri boş geri dönmüşlerdi. Buna rağmen bu genç subaylar kararlarından vazgeçmemişler ve senet karşılığı Ömer Fevzi Bey'den iki yüz İngiliz lirası borç alarak yola çıkmışlardı. İlk bakışta Osmanlı hükümetinin haberi olmadan yapılan gönüllü bir hareket gibi görünse de Harbiye Nazırı'nın Trablusgarp'a gönderdiği telgrafta Mustafa Kemal'in halkı teşkilatlandırmak için hareket ettiği ve bölgeden kuvvet toplayarak Bingazi veya Trablusgarp'a geçeceğinin bildirilmesi aslında resmi olmayan bir şekilde desteklendiğini gösteriyor. İşgal başladıktan sonra Mustafa Kemal'in gönderilmesi, onun öne çıkarılması çok manidardır. Çünkü Mustafa Kemal'in hitap gücünün, örgütleyiciliğinin ve insanları etkileme yeteneğinin farkındadırlar. Eğer ki o diğer gönüllü subaylardan daha yetenekli olmasaydı, kendisine kesinlikle böylesine hayati bir görev verilmezdi. Gazeteci Şerif Bey takma adıyla yola çıkan Mustafa Kemal yolda hastalandı ve İskenderiye'ye döndü. on beş gün kadar hastanede yattı. Aylarca çölde kumlu su içmekten böbrek rahatsızlığı da burada başladı. Ve yine burada sıtmaya yakalandı. Biraz iyileştikten sonra bu sırada İskenderiye'ye gelen arkadaşlarıyla birlikte tekrar yola çıktılar. Defalarca İngiliz sınır devriyelerine yakalanma tehlikesi atlattıktan sonra Tobruk'taki Türk karargahına ulaştılar. Burada onları Ethem Paşa karşıladı. Bu üç arkadaş savaşa bu Tobruk cephesinde katıldılar. Mustafa Kemal gibi çok kıymetli bir kurmay subaydan yararlanmak isteyen Ethem Paşa, Harbiye Nazırı'na gönderdiği telgrafla Mustafa Kemal'in emrine tayinini istedi. Bu süre zarfında Trablusgarp ve Bingazi halkını tanıma fırsatı bulan Mustafa Kemal, bu defada nasıl bir yol izlemesi gerektiğini analiz ediyordu. Önce yöre halkıyla toplantılar düzenledi. Direnişe katılanların düzensiz ve silahsız olduklarını gördü. O bölgenin en nüfuzlu insanlarından biri olan Şeyh Mebri ile görüşmesinde ona din kardeşim diye seslenerek güvenini kazandı. Yaptığı konuşmalarda insanların dini ve milli duygularını harekete geçirerek son İtalyan askeri kovulana kadar savaşmaya yemin ettirdi.
Başta şeyh olmak üzere birçok kabile reisi Mustafa Kemal'in emrinde olduklarını bildirdiler. Daha sonra büyük şeyhlerle görüşen Mustafa Kemal, o sırada en büyük şeyh konumunda olan Şeyh Ahmet Sünisi'nin sevgisini ve desteğini kazandı. İkisi arasındaki dostluk daha sonraki yıllarda da devam etti. Memleketini terk etmek zorunda kalan Şeyh Ahmet, milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'in yanı başında yer aldı. Sağladığı güven ve ikna gücü sayesinde sayıları on binlere ulaşan gönüllü direniş kuvvetleri örgütlenerek İtalyanlara karşı amansız bir savaşa girdiler. Mustafa Kemal Tobruk'tayken binbaşılığa yükseltildi. Kısa bir süre sonra Ethem Paşa'nın İkmal İşleri Komutanlığı'na atanması üzerine Mustafa Kemal Tobruk kumandanı oldu. Komuta ettiği birliklerde ilk ve en önemli başarısını bir Aralık gecesi gerçekleştirdiği bir baskın taarruzla elde etti. Modern silahlarla donatılmış iki İtalyan taburunu mağlup ederek bölgenin en önemli iki vadisini ele geçirdi. Kazanılan bu zaferden sonra Mustafa Kemal Derne Doğu Gönüllüleri Kumandanlığı'na atandı. Bu bölgedeki kuvvetleri örgütleyen, eğiten ve askeri bir disiplin altına alan Mustafa Kemal, düşmana karşı gerilla usulüyle silahlarla saldırmaya başladı. Bu saldırılar o kadar etkili oluyordu ki İtalyanlar başlarını çıkaramaz hale gelmişlerdi. Trablusgarp Savaşı sırasında yaşananları Mustafa Kemal'in silah arkadaşı Fuat Bulca şöyle anlatıyor. Baskın başladığı sırada gökyüzünde bir gürültü duydum. İki İtalyan hücum uçağı çok alçaktan uçuyor ve bizim arkamıza saldırarak bombalarını koyuveriyordu. Mustafa Kemal'in yanına vardığımda onun yüzünü tanınmaz bir halde buldum. Elinde kılıcı vardı. Diğer elinde ise mendili. Gözünü kapatıyordu. Yaralandığını zannettim. Hayır, yaralı değildi. Fakat harabeler arasında yıkılan bir sütundan fırlayan kireçli bir taş parçası şiddetle gözüne çarpmıştı. Sönmüş kireç olmasına rağmen bir kısmı göze nüfuz etmişti. Ocak bin dokuz yüz on ikideki baskından sonra Mustafa Kemal Derne'de hastaneye yatırıldı. Gözü kanlıydı. Ateşi vardı. İlk müdahalenin ardından Selanik'e dönmesi tavsiye edildi. Ama dinlemedi. Bir ay kadar hastanede yattı. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün sol gözündeki şehlalık bu savaştan kalmadır. bin dokuz yüz on iki yılı Şubat ayı başlarında görevini Yüzbaşı Fuat'a teslim eden Mustafa Kemal, Derne bölgesini komuta etmeye başladı. Bu dönemde onun çabaları sonucunda düzenli birliklerin ve sivil silahlı halkın sayısı oldukça arttı. Mustafa Kemal'in başarıyla uyguladığı gerilla taktiği karşısında aciz kalan İtalyanlar, Derne bölgesinde bulunan askeri birliklerini başlarındaki general de dahil olmak üzere hepsini geri çektiler.
Aslında Mustafa Kemal için bir nevi Kurtuluş Savaşı'nın pratiğini burada yapmıştır diyebiliriz. Sayıca ve silah bakımından çok üstün olmalarına ve taarruzları savaş gemilerince de desteklenmesine rağmen İtalyanlar arzuladıkları başarıyı elde edemediler. Mustafa Kemal emrindeki küçük muharebe gruplarıyla ileri geri sağa sola kaydırmalar yaparak düşman taarruzunu durdurmayı başardı. İtalyanlar ancak sağlamlaştırdıkları hattın gerisinde tutunabildiler. Savaşın bitimine kadar da bir daha saldırıya geçmeye cesaret edemediler. İtalyanlar Trablusgarp topraklarında yüz otuz bin kadar askeri olmasına rağmen herhangi bir askeri başarı elde edememişlerdi. Ancak bin dokuz yüz on iki yılı Ekim ayı başlarında Balkanlarda başlayan savaş İtalyanlar için bulunmaz bir fırsat yarattı. Osmanlı Devleti barış ısrarından vazgeçerek Trablusgarp ve Bingazi'yi İtalya'ya bıraktı. Mustafa Kemal ve diğer subaylarsa İstanbul'a geri döndüler.